Bugün size tirşik nasıl pişirilir videosunu çekeceğim. Öncelikle toplanan tirşikler eve getirilir ve evde temizlenir. Ee, daha sonra bunlar kıyılmaya başlanır. Bu işi en iyi yapanlardan biri de e, şu anda gördüğünüz gibi annemdir kendisi. E, tirşik aynı zamanda yılan dili ve pancar isimleriyle de adlandırılır. Buranın, bunun ana vatanı Osmaniye, Maraş, Andırın ve Çukurova'nın birçok bölgesinde yapılmaktadır. Adana ve Mersin'de bunlara dahildir. Temizlenip hazırlanan tirşikler özenle ince ince kıyılarak kesilir. Kesim aşamasının ince olması, çok ince olmasına dikkat edilir. Çünkü daha güzel pişmesi ve daha güzel tatlanması için buna özen gösterilir. Bundan sonraki aşama için, yıkama aşaması için hazırlık yapılır. Evet, yıkama aşamasına gelen tirşikler güzelce suda yıkanarak temizlen, içindeki pislikler temizlendikten sonra daha sonra bir kapla süzülüp süzüldükten sonra tekrar ayıklanıyor. Ve daha sonra tirşiğimizin bastırma aşamasında tirşiğin üzerine yoğurt ve nohutu olduktan sonra tirşik güzelce bir e, çomça veyahut da bir elle de karıştırılarak güzelce e, gördüğünüz gibi tirşik karıştırılıyor. Buna sıcak su ilave ediliyor. Sıcak su ilave ediliyor. E, tekrar elle güzel şekilde karıştırılmaya devam ediliyor. Çünkü iyice karıştırılması lazım ki hem e, dökülen yoğurt ayran biçiminde özensin içinde hem de çok güzel bir karışım olsun. Üzerine dövme ilave ediliyor. E, tekrar üstüne biraz daha karıştırmaya devam ediliyor. E, üstüne birazdan sıcak su ilave edilecek. Gördüğünüz gibi şu anda sıcak su yine ilave ediliyor. E, hem de Yoğurt da iyice ayran biçiminden iyice e, karıştıra karıştıra kıvamını alınıyor. Sıcak su kazan bastıracak olan kazan kazana bastıracak olan kazana sıcak suyu çok gene devam ilave ederek ağzına kadar dolduruluyor. Ve üzerine unla kapatılıyor. Bu unun amacı hem mayalanması hem de e, aynı zamanda da hava almamasını sağlamak içindir. E, unla iyiceme üstü kapatılıyor gördüğünüz gibi. Üstü iyiceme unlandıktan sonra, hava alması engellendikten sonra kazanımızın ağzı kapatılacak. Gördüğünüz gibi kazanımızın ağzı kapatıldı. Ve daha sonra üstü kalın bir battaniye olabilir, elbise olabilir. Üstü iyiceme kapatılıyor. Yine bunun amacı yine hava almaması için, sağlamak için. Ve bundan sonra da bastırılıp bir gece bekletilen tirşik daha sonra ateşe konur. Bu arada kazanın üzerinden bir kova kadarını alınır. Kaynatmaya başlatıldıktan sonra kovadaki de ağır ağır içine ilave edilerek tekrar karıştıra karıştıra iyice kaynaması sağlanır. Bu işlem dilinizi tat aldığınız zaman dilinizi ısıtmayacak şekilde gelene kadar kaynatılır. Bu iki buçuk üç saati de bulabilir kaynama işi.
Ellerime sağlık. Tirşik böyle pişer, tirşik böyle olur.
Ve o ve o mutlu an.
Oh! Oh! Çok güzel.
Anne,
Herkes içebilir.
isteseniz de böyle kavanozda konservesinde yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.